Herkese selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım, umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Daha önce de söylediğimiz gibi LGS boyunca kontrol noktaları yapacağız. Her ay için demiştik. İşte geldik Eylül kontrol noktasına. Yani Eylül ayında LGS için ne yapmalısın, neler yapmalısın, neler yapmamalısın, biraz bunlardan bahsedeceğiz bu videoda. Ve sen hala aramızda değilsen, abone olmadıysan kalbimizi çatladanak ortadan ikiye bölersin. Dolayısıyla da ne yapıyorsun? Abone olarak tüm LGS canavarları gibi sen de LGS süreci boyunca gelecek her videodan anında haberdar olmuş oluyorsunuz. Videoları yine beğenerek de bizlere destek olabilirsiniz. Sevgili müstakbel LGS canavarları diyelim. Gerçek LGS canavarı zaten ne yapması gerektiğini bilir. Abone olmuştur. Videoyu da çoktan zaten like'ını atmış, rahat rahat öyle izliyordur. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla hadi gelin bakalım ufaktan başlayalım. LGS süreci boyunca her ayın senden istediği şeyler farklıdır. Ne demiştik? Ağustos ayında yapacağımız işlerle Nisan, Mayıs aylarındaki aynı olamaz. Eylül'deki aynı olamaz. Dolayısıyla bu yüzden işte her ay bir sizi dürtecek Melih hocanız yanınıza gelecek. Tamam mı? Burada biz bir şeyler uyaracağız, söyleyeceğiz. Bunlara lütfen çok dikkat edin diyorum. Şimdi ilk aşamada matematikle bir başlayalım. Tamam, ders ders yapmayacağım ama önemli noktalara bir vurgu yapacağız. Çünkü biliyorsun LGS sınavının ayırt edici aslında 3 dersi var. Türkçe, matematik, fen hep diyoruz ya, hani kat sayısının fazla olmasından dolayı, soru sayısının fazlalığından dolayı yani etkili dersler Türkçe, matematik, fen ve burada da matematiğe biraz daha hususi değinmek istiyorum. Çünkü çözülme kolaylığı açısından da matematik biliyorsun daha zor. Bu yüzden buna bir ayrı parantez açalım. Şimdi gençler, artık matematik için yavaştan soru çözmeye bir başlamalısınız. Özellikle de yeni nesillerle de bir tanışıp kaynaşmalısınız. Yeni nesil sorularla da bir merhaba merhabanın ötesine geçmemiz lazım. Onlarla da biraz haşır neşirliliğimizi arttırmamız gerekiyor. Daha önce Ağustos ayında söylemiştim. Birinci üniteleri, hatta gidebiliyorsan ikinci üniteye de gidebilirsin. Oraları bir bitirelim demiştim. Eğer bunu yapmadıysan şimdiden tekrar ediyorum. Birinci üniteniz çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK ve üslü ifadeler. Tamam, 3 bomba. Bu 3 bombayı halledeceğiz. Bunlar da temel soruları, kazanım soruları çözebilir hale gelebilmeniz lazım. Kendinizi derhal ilk işiniz, hala Ağustos'ta yapmadıysan derhal şu an bu videonun sonrasında hemen bunlara başlıyorsun ve dediğim gibi kazanım soruları çözülebilir hale kendini bir getiriyorsun öncelikle. Şimdi bu ilk aşama aslında Ağustos'un göreviydi. Yapmadıysan da hemen bunu halletmeye çalış. Yeni videoları zaten yeni sezon videoları yakında gelmeye başlayacak. Güzel sürprizlerimiz, değişik formatlarımızla. Ama onun dışında hemen başlamak için önceki seneki videolardan da faydalanabilirsin. Dolayısıyla bir onu halledelim.
Tamam, kazanım sorusu çözme düzeyine gelelim. Ama senden bu ay içerisinde, Eylül ayı içerisinde yavaştan ne istiyorum? Artık yeni nesil sorularla da tanışmanı istiyorum. Çünkü bizim esas olayımız orası. Bu noktada zaten hani YouTube'da videoları, soru videoları, ayrı videolar da gelecek, gelmeye de devam edecek. Bu konuda hiçbir sıkıntın olmasın. Ama bu noktada daha önce de söylemiştim. Ayrı ek bir çalışma istiyorsan, özel bir çalışma da istiyorsan biliyorsun ya da bilmiyorsan da söylemiş olayım. Partikül matematik olarak bu sene canlı Zoom dersleri yapıyoruz. Bunun duyurularını da Instagram sayfamızda paylaşıyoruz. Ve daha böyle küçük minnak bir sınıfla ilerliyoruz. Güzel, keyifli derslerimiz oluyor. Buraya sen de katılabilirsin. Birinci üniteyle ilgili güzel bir soru çözüm kampı yapacağız. 6 Eylül'de başlıyor. 8 derslik. Yaklaşık 50-60 yeni nesil soru çözeceğiz. Hani ben yeni nesil sorulara gireceğim ama yanlış bir başlangıç yapmak istemiyorum. Bir bilenle beraber hareket edeyim diyorsan bu sınıfımıza sen de dahil olabilirsin. Detayları tabii kısmi ücretleri de oradan öğrenebilirsin Instagram'dan. Oradan takip etmenizi tavsiye ediyorum. Öncelikle bunu bir söylemiş, duyurmuş da olayım. Yeni nesil dediğim gibi bizim çözüm videolarımız gelecek. Ama tabii bu canlı dersin, canlı soru çözüm kampının sana ekstrası ne olacak? Anlamadığında anında Melih Hocan canlı olarak, canlı kanlı karşında olacak. Sesinle, görüntünle olaya dahil olabileceksin. Ya da daha da önemlisi aslında şöyle oluyor. Tamam izliyorsun, anlıyorsun ama aklına şu sorular gelebiliyor. Hani ya şöyle olsaydı, hani farklı bir tür geliyor aklına. Orada ne yapacaktık? Şimdi bunu videolarda haliyle öğrenemeyebiliyorsun, soramıyorsun <laughs> dolayısıyla. İşte canlı Zoom kampların en büyük faydası bu. Gayet güzel, verimli dersler oluyor. Bunu sene boyunca da yapacağız. Her ünite sonunda bir canlı soru çözüm kampımız olacak. Ekstra olarak da hatta konu kamplarımız da var. Eylül sonunda da hatta kareköklü ifadeler 3. kampımızı da yapacağız. Bu duyuruları dediğim gibi Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Ama ek olarak Instagram'da kısa soru çözümler de paylaşacağım. O yüzden de takip edebilirsin. Kısa bilgilendirici videolar da yapacağız. Onları da tavsiye ederim açıkçası. Geldim ikinciye. Şimdi birincide ne dedik? Matematikte soru çözüm aşamasını bir geçmemiz lazım. Yeni nesillere zıplaman lazım. Diğer derslerde yeni nesile geçmek çok zor olmayabiliyor ama matematiği bilhassa bu yüzden özellikle söyledim. Yeni nesillere artık kolaydan zora giden kaynaklarla kendine bir yol haritası çizmen lazım. Buna bir başlamamız gerekiyor. Çünkü bu LGS'nin anahtarı bu. Tamam mı? En büyük anahtarı bu. İkincisi, şimdi Eylül ayı geldi. Haliyle Eylül'ün bizim için sebebi ziyareti nedir? Tabii ki de okulların açılmasıdır. Okulların açılması demek bir LGS canavarı için yoğunlukların kapısının açılması demektir. Yani hem okul olacak zaten ciddi bir zamanın. Dershane, kurs vesaire o varsa o olacak. Ekstra işte başka bir özel ders vesaire bir şeyler varsa hepsi yüklenecek. Bir de ekstra hobilerin, spor mupor falan da varsa iyice sen bir haftayı 8-9 gün olarak yaşamaya başlayacaksın. Öyle bir ihtiyacın doğacak. Dolayısıyla burada tabii ortaya ne çıkıyor? Neyin önemi çıkıyor? Planların. Tamam, planlama yapacağız. Hayatınızı dolayısıyla Eylül ayında planlı yaşamaya daha ciddi bir şekilde geçişe odaklamalısınız. Çünkü planlı yaşamadığında ben sana söyleyeyim, bagaj sürekli dolacak. Yani konular ilerleyecek ilerleyecek ama sen daha o konudan soru çözememiş olacaksın. Bu yüzden işte planlı gidin. Tamam, hep söylüyoruz yani istersen partikül LGS defterini de kullanabilirsin. Burada haftanı yazarsın, tamam mı? Hafta derslerini yazarsın. Matematik, Türkçe, fen, bunlardan hemen ne yapman gerektiğini, o hafta ne yapman gerektiğini yazarsın. Burada da yaptıkça, hani burada hedefin, burada da gerçekler, <laughs> tamam mı? Ben pazartesi günü çözdüm ya. İşte çarpanlar katlar birinci testi çözdüm şeklinde notlarını alabilirsin. Bunu kullan ya da herhangi bir başka defter kullan. Ama planlı yaşamaya uyum sağlaman gerekiyor. Çünkü dediğim gibi yoğunluk başlayacak 9 Eylül'den itibaren. Burada da tabii şu da netleşecek senin planlarında. Hani okul ders programı belli olacak ya. Hangi gün sayısallar var, matematik fen, hangi gün Türkçe vesaire var, sözeller var. Onlara göre planını daha iyi, daha net bir şekilde şekillendirebileceksin. Ya ben pazartesi ne çalışayım? Baktım o gün hangi dersler var? Aa, matematik var 2 ders. Tamam. Ben o matematiği o gün göreceğim bir şeyler, konular. Eve gidince bir tekrar edeyim. Mesela matematik günümüz o gün olabilir. Tabii matematik her gün olmalı da daha yoğunlukta belki o gün olur. Ya da tam tersi, sana hangisi iyi geliyorsa. Ya salı günü mesela hiç matematik yok. Oo çok güzel. Salı gününe matematiği yoğunlaştırayım. Kafa dinç, okulda sayısal olarak yorulmadım. Ha o zaman geleyim ben evde matematiğe çökeyim, tamam mı? Dolayısıyla bu şekilde sana hangisi iyi gelecekse, geliyorsa bunu en iyi sen bilirsin. Dolayısıyla bu şekilde planlamalarınızı yapabilirsiniz. Onun dışında şimdi yavaştan tabii kitapları da almaya başlayacaksınız. Bunları da hemen gideyim kırtasiyeye de şöyle çuvalla kucaklayayım bütün <laughs> LGS kitaplarını çıkayım yapmayın. Öğretmenleriniz zaten tavsiye verecektir. Belki dershane kursa gidiyorsan oradan alacaksın. Hemen çullanmayın. Hani her ders için belki sözeller için bir tane belki yetebilir ama sayısal fen matematik için Türkçeyi ayırıyorum burada. Türkçe için de dahi. Yani Türkçe, matematik, fen için ikişer kitabınız olması ideal olabilir. Diğer dersler için şimdilik. Şimdilik tabii bunların daha fazlasına geçmen lazım. En az her ders için en az belki 10 kitap bitirmelisin. Ama şimdilik birer kitapla başlayın. İkişer, TMF için ikişer kitapla. Bu şekilde hani yavaş yavaş başladıkça kendini de tanıyacaksın. Kitap bittikçe zaten o şey ihtiyaç doğacak. Ha ben bir tane daha almalıyım diyeceksin. Daha zor almalıyım diyeceksin belki. Ona göre seçeceksin. Ya da diyeceksin ki lan bu kitap beni aştı. Çok zor. O zaman ben bir kolay başlangıç kitabı alayım diyeceksin. Bu şekilde dolayısıyla hemen bir hurra kitap alışverişi de yapmamanızı tavsiye ediyorum Eylül ayı için. Çünkü okullar da açılıyor, tam o aşamalardayız. Buna da dikkat edelim.
Bu ayda kesinlikle hani deneme çözeyim, aman denemeler nerede filan havasına girmenize gerek yok. Deneme çözmenize gerek yok. Bu ay konularla tanışma ayıdır, tamam mı? Kaynaşma ayı, tamam, direkt bu şekilde de söyleyebiliriz. Hem bu yoğunluğa uyum ayıdır Eylül. Çünkü çok ciddi bir yoğunluğa gireceksin. Okul, dershane vesaire kurs yoğunluk olacak. Hem de tabii ki de dersler üst üste bilinir. Bunlarla da bir tanışman lazım. Her dersin ayrı konusu. Yani bunlara uyumla geçecek. Yani iki türden uyum. Bunu halletmeye çalış öncelikle. Harara hurara bir şeylere başlayarak sonunu getiremeyiz çünkü. Yine önemli bir nokta, hani dedik ya hep yoğunluk yoğunluk Melih Hoca anlatıp duruyor. Bunların da iyi geçmesini en önemli maddesi nedir? Kesinlikle beslenme ve uykudur. Buna çok dikkat edin bakın. Hani hem beslenmenizi çok fazla abur cuburdan ve fast food'dan oluşturmamaya çalışın, hem de uyku düzeni çok önemli. Çünkü gerçekten uykunu alamazsan ertesi sabah okula böyle zombi gibi <laughs> gidebilirsin. Bir de tabii uykunu alamayınca ilk derste matematik buyur. Ne yapacaksın? Algılar da kapalı olacak ve derslerden de düşeceğiz. O yüzden uyku düzeni çok önemli. Beslenme de önemli. Sen şimdi şekeri gömdün sabah kahvaltısında. Okula gittin, şeker fırlamıştı. Sonra çat diye bir düştü. Böyle uykun geldi. İkinci dersten X. Tamam, gitti yani uyku. Dolayısıyla uyku ve beslenmeye de ufaktan bildiğiniz ölçüde dikkat etmeye çalışın diyorum. Dediğim gibi deneme çözme kısmını tekrar edelim. Hani şimdiden başlamayabilirsiniz dedik ama bazı özel okulların da erken başladığını biliyorum. Eğer belli bir aşamaya geldiyseler o arkadaşlarımız tabii ki ufak ufak sarmal dediğimiz denemelere başlayabilirler. Hani onlar ne demek? Sarmal deneme ne demek? Mesela birinci üniteleri sadece kapsayan deneme. Sadece birinci ünitelerden oluşan denemeler mesela. Buna sarmal deneme diyoruz. Yani sırası geldikçe diyelim, tamam. Genel deneme zaten hiç kimse şu an çözmüyor. Sakın sakın sakın. Ona hiç girişmiyorsun ama konu sonundaki denemelere bu şekilde başlayabilirsin. Mesela bizim partikül matematik kitabında her ünite sonunda deneme vardır. Mesela onun gibi. Birinci üniteyi bitirirsin, hop o ünitenin denemesini çözersin. Şu mavi tosuncukta. Onun gibi denemeler belki çözebilirsiniz. Ama onun dışında şu an asla genel deneme çözmüyoruz. Şimdi bir diğer noktada da süreli çalışmadan bahsedeceğim. Şimdi Eylül ayı ne dedik? Konularla tanışma, uyum ayı dedik değil mi? Yeni başlıyorsun. Ağustos'ta da çok hani başlamadığını varsayarak ya da ufak ufak başladığını varsayıyorum. O şekilde devam edeceğim. O zaman Eylül ayında yani süre tutmaya gerek yok. Mesela oturdun 20 tane matematik sorusu çözeceksin. Planın o. 40 dakika demene gerek yok. Bırak 60 dakika sürsün. Tamam. Yani süre baskısı hissetmeden çalışalım. Yani süre baskısı ikinci aşamada bizim uğrayacağımız bir durak. Tamam. Öncelikle konuyu öğrenelim, özümseyelim. İlk amacımız bu. Tamam. Konuyu özümsedikten sonra mesela bu ayda yeni nesil sorulardan bahsediyorum. Matematik yeni nesil sorusu 4 dakikada çözüyorsun. Boş ver. 4 dakika 5 dakika sürsün.
O süre zamanla 3'e düşer, 2'ye düşer, 1,5'a da düşer. Tamam. Biz buna alışacağız zamanla. Ekim, Kasım, Aralık'ta sen daha da hızlanacaksın. Bırakın konu kafanızda bir demlensin, yerleşsin. Ondan sonra hızlanırsınız. Hızı sonraki aşamada düşünürüz. Şu anki amacımız sorunun sonunu getirebilmek. Tamam mı? Buna odaklanın. İlk aşamada anlayabilin, sonra çözebilin. İşte hani o soru çözüm kamplarında da esas temel mevzumuz bu olacak. Hani bunlara değineceğiz zaten. Tamam. Sen de şimdiden kendi bunları yapmaya çalış. Ben bu soruya nereden giriş yapacağım? Hani buradan başlangıcımı yaptım. Nasıl çıkış yapacağım peki? Hani o işlemleri nereye bağlamam gerekiyor vesaire. Yeni nesil soru mantığını kafanızda yavaştan oturtmaya çalışın. Ondan sonra zaten su akar yolunu bulur. Sen yavaş yavaş alışacaksın. Bir yerden sonra o hani işin profesyoneli olacaksınız. Hızlanacaksınız da. Soruyu gördün mü tanıyacaksın. Tamam. Dolayısıyla da bunu da söylemiş olalım. Süre baskısı bu ayın özelliği değil. Tamam. Onu da söyleyelim. Ama çalışmak bu ayın en önemli <laughs> özelliği. Onu da söyleyelim. Yani oradan da kaçış yok. Çalışacağız. Kendine kesinlikle bir saat dilimi ayarla. Dediğim gibi hani ders programlarınız da belli olacak ya, bakarsın pazartesi çok mu yoğun ama matematik var üstüne, fen var üstüne, daha yoğun şu ders var bu ders var. Ben pazartesi 3 saat çalışayım. Salı günü beden var, resim var, müzik var. Yani salı günü demişler ki sen git evde çalış. O zaman sen de salı günkü programını 4,5 saat yaparsın. 4 saat. Daha yoğun yaparsın. Sayısal yoğun yaparsın. İşte dediğim gibi o okul programlarınız belli olduktan sonra çalışma günlerinizde de planınızı daha rahat yapacaksınız. Daha kendinize uygun hareket edersiniz. Onun dışında da bu ay için söyleyeceklerim bu kadar. Kitap okumaya devam edelim. Ona zaman ayırın lütfen. Kitap okumak bir boş zaman aktivitesi değildir. Bu bir ihtiyaçtır. Dolayısıyla ona devam edelim. Tabii ki de paragraf demirbaştır. Paragraf sorusu hep çözülecek. Kitap okumayı da çok abartmadan tabii. Bazı kitap aşık arkadaşlarımız var. Hani 3 saatte bir kitap bitiren filan. Hani o şekilde o kadar fazla zaman ayırmayın ama her gün bir 20 dakika, yarım saat yeterli olacaktır. Bazı günler belki es geçilir ama çok fazla abartmadan dozunda, kararında yapılan kitap okuma çok faydalıdır. Onu da söyleyeyim. Çünkü hani geri kalan okuma aşkınızı paragraf çözmede değerlendirebilirsiniz. Orada hem de yorumlama yeteneğimizi de işin içine katacağımız için daha bizim için faydalı olacaktır. Katkısı daha yüksek olacaktır diyor. Eylül kontrol noktasını burada bitiriyorum, sonlandırıyorum efendim. Dolayısıyla ne yapıyorsun? Sen çıkış yapmadan önce abone olmayı unutmuyorsun. Videoyu da beğenmişsindir zaten ama ben yine hatırlatayım dedim. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yani gidişatımız nasıl olsun, nasıl videolar istiyorsunuz bu sene bizden, bu sezon, neler bekliyorsunuz, neler olması gerekiyor partikül matematikte, bunları sizden duymak istiyorum ki biz de plan programımızı ona göre şekillendirip devam edelim. Çünkü amacımız sizlere en yüksek faydayı sağlayabilmek. Bunun da en önemli yolu tabii ki de sizin ihtiyaçlarınızı bilmemizdir. Yorumlarınızı bekliyorum, bizler için çok önemli. Tamam.
Pekala, bir sonraki videoda o zaman yeniden görüşünceye dek sevgili LGS canavarları, kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.